Herke, herkese merhaba soğukkanlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir oyuna başlayacağız. İnternet kafesi. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu startup'a geçiyoruz. Benim kafemin ismi EYMEN WİCK T R. EYMEN WİCK T R. Tamam. Ay Y T pardon. Y T. Arkadaşlar şimdi bu bir, bir yükle. Arkadaşlar evet. Şimdi başladık bakalım, burası nasıl yatağım. Yalnız hangi çok az. on bin liram var. He he he. iki yüz otuz üç numara, iki yüz otuz bir numara. İn. Exit çıkış. Hiçbir şey de yemedim la. Yemeli miydim acaba da ne, boş ver ya. Burada bir sürü insan var. Burası benim dükkanım mı? Evet, anladım. Arkadaşlar buraya güzel bir şarkı koyacağım.
Ve evet arkadaşlar, bitti. Şunu bir fırlat. Şimdi bir bilgisayardan bir şeyler alalım. Hadi bilgisayar açıl hadi. Ne kadar yavaş bir bilgisayarsın. Zamor. Havalandırma almayacağım. Bundan da almayacağım. Tamam, monitör. İyi bir monitörümüz olsun mu diyecekken anca bin dört yüz dokuz aga. Anca bin dört yüz dokuz. Kurtarmıyor kanka. Çünkü on bin liramız var ama daha ne kadar şey alacağız. Şundan al. Kulaklık almayacağım. Kulaklık kullanmasınlar birazcık. Ee, buradan şu üç yüz elliliği alalım. Buradan. Ee, ve buradan da üç yüz doksan sekizlik alalım. Buradan bin iki yüz doksanlık alalım mı? Al. Bir de masa alalım. Şöyle güzel bir masa. Masa. Ahşap bir masa. Tamam. Oldu. Şimdi bakalım siparişler gelmiş mi? Oh yeah bebeğim. Ha, şunu da asalım, gelmiş bu arada. Şunu da bir asalım. Şuraya. Koy. Şunu da bir şuraya. Klavyeyi koydum. Şunu da at. Bilgisayarı. Şurada kargo alanı diyor. Kargolarımı inşallah biri çalmaz. Mouse diyor bu da. Mouse'u da şuraya koyalım. Şimdi benim masa nerede?
Şundan bir al. Bir tane aldım beyler. Abim sen otur, gelecek. Böyle bir abi şey yapacağım. Abi soğuyacaksın. O tövbe. Oğlum nereye gidiyorsun? Arkadaşlar delirtecek bunlar beni. Ya nereye gidiyorsun sen? Kadın. Kadına bu arada şiddet yok aslında. Polis memurum şunu bir alın. Lan ne yapıyorsun töp? Beni niye kucaklıyorsun lan? Oğlum bak git git. Tamam beyler tamam. Bakın. Sopayı attım. Dik durdu lan sopa. Bak kanka sen gir ama bak. Gir lütfen, gir artık. Gir gir. Orada ne var? Arkadaşlar ayı mı dans ediyor orada ya? Niye girmiyorlar? İnternet kafede bir şey mi var? Open değil mi şu? Ama sen işte gelme ama. Şu sopamı bir alayım. Sopamı verir misin? Anne. Evsiz. Git git işte git am. Tövbe tövbe. Hadi beyler girin. Girin benim dükkana girin, benim dükkan. Oğlum orada ne var bakın. Demir vardı orada sadece. Oğlum niye kimse girmiyor benim dükkanıma? Abi bir şey diyeceğim, orada ne var? Bana bir söyler misin? Ben anlamıyorum valla. Neye bakıyorsun?
Abim orada neye bak? Şuraya bakıyor. Lan burada ne var? Kutu var. Aa, kutu var, orada da oyun var ya. Oğlum open open gel. Gir vatandaş, gir ya. Oğlum burada ne var işte? Allah. Hayır. Uf, sizin yüzünüzden hep. Şunu hallettik. Bunu da halledince arkadaşlar artık videomuz bitsin. Koy şunu da. Kasamız nerede? Arkadaşlar şunu da alalım. Koltuğumuz. Evet biliyorum çok yavaş. Çok sinirliyim şu anda çünkü delirttiler. Kimse girmiyor dükkana. Oğlum bak. Burada tek eksik bak şey. Neydi onun? Onun adı neydi ya? Bu ne? Niye kocaman oldu lan bu? Arkadaşlar buradaki tek eksik mouse ve mouse'u da ve mouse'u da koydum. Ama koyamadım. Oh, tamamlandı. Ya arkadaşlar bu ne ya? Delirmek üzereyim. Oh be. Sonunda. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.